Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba çocuklar. Zeyno ablanız sizi çok seviyor. Bugün size yine bir masal anlatıyor. Merhaba çocuklar. Bugün size çiftçi dedenin çiftliğindeki hayvanların masalını anlatacağım. Hangi hayvanlar mı bunlar? Bir adet civciv, bir adet koyun, inek, horoz, küçük bir ördek yavrusu vak vak, bir at, iki minik kedi, biri sarı, biri beyaz ve bir tane köpek. Tabii diğer hayvanlar da var. Bir kaplumbağa, iki uğur böceği, bir tane kurbağa ve bir de tavşan. Evet arkadaşlar, bu hayvanlar çiftçi dedenin çiftliğinde mutlu bir şekilde yaşıyorlarmış. Çiftçi dede onları çok severmiş. Onlara her gün yemlerini verir, temizliklerini yapar ve sevgiyle yaklaşırmış. Fakat bir gün çiftçi dedenin çok acil bir işi çıkmış ve acilen çiftlikten ayrılmak zorunda kalmış. Ne mi olmuş? Acilen gittiği için hayvanları beslemeyi unutmuş çocuklar. Evet, evet, hayvanlar aç kalmış. Hiçbiri yiyecek bulamamış. Civciv cik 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 çok açım demiş. Kuzu meylemiş, me ben de çok açım. İnek mölemiş, mö çok acıktım. Horoz ü, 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 ben de acıktım demiş. Ördek yavrusu bak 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 ben de çok açım demiş. At kişnemiş, kediler miyavlamış. Sarı kedi miyav miyav demiş, beyaz kedi de miyavlamış. Köpek havlamış, hav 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 açız diye. Her yeri aramışlar, taramışlar, yiyecek bir şey bulamamışlar çocuklar. Böyle aç bir şekilde beklerken birden vuu diye bir ses duymuşlar. Önce biraz korkmuşlar. Neymiş acaba bu vuu denen ses? O arada birden vak vak cadı ortaya çıkmış. Merhaba hayvanlar demiş vak vak cadı. Ben iyilik cadısıyım, size yardıma geldim. Hayvanlar birbirlerine bakmışlar. Çok sevinmişler. Aa, bize yardıma mı geldin, yiyecek mi getirdin demişler. Evet demiş vak vak cadı. Onlara yanlarında getirdiği yiyecekleri vermiş tek tek. Hepsi yum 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 diye yemeye başlamışlar. Hepsi yemiş yemiş, karınlarını doyurmuşlar arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz diye vak vak cadıya seslenmişler hep birazdan. Rica ederim demiş vak vak cadı. O sırada telaşla tık çiftçi dede de oraya koşarak gelmiş. Çünkü hayvanlarını beslemeyi unuttuğunu hatırlamış çocuklar. Gelmiş bir bakmış, ah, bütün hayvanlar karınlarını doyurmuş. Çok mutlu olmuş onların aç kalmadığı için. Sizleri kim besledi diye sormuş hayvanlara. Hayvanlar da vak vak cadı besledi bizi demişler. Çiftçi vak vak cadının yanına gitmiş. Demiş ki çok teşekkür ederim vak vak cadı. Hayvanlarımı beslediğin için onlar sayende aç kalmadılar. Rica ederim demiş vak vak cadı. Ben iyilik cadısıyım. Ne zaman birinin yardımına ihtiyacı, yardıma ihtiyacı olsun, ben onlara yardım ederim. Hoşça kalın demiş. Hayvanlar da ona güle güle demişler ve vak vak cadı oradan ayrılmış. Hayvanlar da mutlulukla şarkılar söylemişler. Vak vak cadıya teşekkür etmişler. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü masalımız bu kadar. Beğendiniz mi? Burada anlatılmak istenen ne biliyor musunuz? Bütün hayvanları sevelim. Onları aç bırakmayalım, besleyelim, onlara iyi davranalım. Oldu mu bebişler çocuklar? Zeyno ablanız sizden bunu rica ediyor. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Zeyno ablanız sizleri çok seviyor. Hoşça kalın bebişler, çocuklar. Bay bay.